Hoş geldiniz Konya'lı Nazlı'nın mutfağına. Bugün sizlerle beraber müceddere yapacağız. Buyurun başlayalım. Diğer bir adıyla da mercimekli bulgur pilavı. İlk önce bir çay bardağı yeşil mercimeğimiz var. Sıcak su dökelim. Bir iki üç saat önceden ıslatalım ki biraz mercimeklerimizin hem siyah suyu çıksın hem de yumuşasın biraz. Tenceremize bir yemek kaşığı tereyağı alalım. Bir tane kuru soğanımız var. Soğanlarımızı biraz kavuralım. Bir yemek kaşığı salçamızı koyalım. Şöyle birkaç dakika salçamızla da kavuralım. Yıkamış olduğumuz bir su bardağı bulgurumuz var. Onu da koyalım. Şöyle bir karıştıralım. Yeşil mercimeklerimizi de yıkadık ve süzdük. Onları da koyalım. Bulgurla yeşil mercimeğimiz beraber kavrulsun. Yeterince tuzumuzu ekleyelim. Bir beş altı dakika kadar bu şekilde kavuralım ve suyumuzu dökelim. Şöyle pilavlarımızın üstüne çıkacak kadar su dökmemiz yeterli olacaktır. Kapağını kapatalım. Bir on beş dakika içinde pilavımız pişecek ve pilavımız hazır. iki adet yufkamız var. Yufkamızın şöyle kenarlarını biraz ıslatalım. Yumuşasın. Diğer yufkamız da aynı şekilde kenarlarını biraz ıslatalım ve yumuşasın onlar. Bu benim çocukluğumun yemeği. Annem sık sık yapardı. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizler de yapar ve beğenirsiniz. Pilavımızı yufkanın üzerine dökelim. Ve mücedderemiz hazır. Afiyet olsun. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Biraz şöyle yufkanın kenarından kopartalım ve tadına bakalım. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.